Fış kayıkçı. Fış. Ya kollarını çekmeyeceksin anne. Yatacağım böyle, yatacağım. Hadi. Fış fış. Oh, çok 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 güzel orası. Fış fış kayıkçı. Kayıkçının küreği.
Benim sarı kafa. Sarı kafa olacak, sarı kafa.
Olmaz. Öyle değil bak, böyle bunu demin güzel bulmuştun şunu şunu. Fış fış kayıkçı. Bak şimdi kollarını geri çekecek. Fış.
Ya da acaba korku, bir de korku var da.
Fış fış kayıkçı.
Oturuyormuş da. Bak nereden geliyor ses.
<laughs> Ezgi Duru çok korkuyordu.
Ödü patlıyordu çocuğu.
Bak bak.
O korkar erkek adam, erkek adam.
<laughs> Gülüyor gülüyor benim oğlum.
O erkek adam.
Bu parmak emme ne ya? Merhabalar. Bugün artık amacım bu evi tamamen yerleştirebilmek. Ee, o yüzden elimi çabuk tutmam gerekiyor. Artık yarın da yine geliriz. İlla ki bir iki iş olur ama açmadığım koliler varmış. Ben diyorum zaten eksiklikler var diyorum da nerede bilmiyordum. Şunlar ne mesela? Bunlar kaybolmasa bari. Bu arada ankastrem takıldı, görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle yakından çekelim sizin için. Şöyle göstereyim. Markası Kumtel. Vallahi çok memnun kalır mıyım emin değilim. Ee, çünkü yorumlar <laughs> çok iyi değildi aslında. İyi olan da var, kötü olan da vardı ama çok uygun fiyatlıydı. Yazlık için ideal olur diye düşündüm. Şöyle biraz inceleyelim bunu. Bu ne? Böyle mi? Ha bak, bu çıkıyor. Sonra mesela ha, bu ışık. Bunlar da sanırım. Evet. Fanlar. Ocağı güzel. Cam. Beyaz. Fırınına bakalım. İçine. Güzel. İdare eder. Biraz küçük. Ama çok uyguna almıştık sanırım. yedi bin lira mıydı neydi bu takım? altı bin falan bile olabilir. Çünkü bayağı önce almıştık. Fiyatına göre diyelim. İdare edecektir diye düşünüyorum. Şöyle bir bütün gösterirsem beyaz eşyalarımı. Şimdi benim beyaz kapaklarım olduğu için e, beyaz e, eşya tercih ettim. Bu arada buzdolabını bir tık daha büyük alabilirmişim. E, ama bu da yeterli olur. E, çünkü yazlık ev sonuçta. Çok doldurabileceğimi düşünmüyorum. Yani ancak yazın bir iki ay böyle kalır diye düşünüyorum. Burada da burası da buzluğu. Yeterli olur.
Evet. Şimdi e, şu açılmamış kolileri açacağım. Evden getirdiğim e, yemek takımı olur, dizip dizmemekte hala kararsızım. Şimdilik diğer kolileri bir açalım. Göreceğiz bakalım. Mesela benim şeyim yok. Kettle getirmiştim. O pembe var ya. Çaycı meşhur. O yoktu mesela. Onun da rengini şey yapmak istiyorum. Tamamen soymak istiyorum. Çünkü artık pembe ben evlendiğim sene modaydı. O da e, yıl iki bin on yedi. Bu bardakları ablam vermiş. E, Rıdvan abiye böyle bazen geliyor. Fazla fazla. E, ben de kullanırım, lazım olur dedim. Lazım da oldu çünkü su bardağım yok. O yüzden yazlık için kullanılabilir diye düşünüyorum. Başladım. Çocuklara kadar birlikte yapabileceğim bilmiyorum. Eralp'i bırakıp hiçbir yere gidemiyorum. Bir ay sonra falan evden çalışmaya başlayacağım. Evden yani biraz arada işe gideceğim. O zaman neler olacak hiç bilmiyorum. Valla kafamda deli sorular yani anlayacağınız. Bunun üstü nerede? Zaten soyulmuş. Ya ben buraya yeni çaycı almak istiyorum ya. Ne böyle? Hiç kullanasım yok açıkçası bunu. Yani var ya, kullanmayacağım herhalde ben. Kötü mü ya? Bayağı böyle eski paslanmış bazı yerleri gibi böyle. Neyse bir dursun bakalım. Ee, diğer koliyi getireyim. Allah. Ah, Seyit onbaşı mıyım ben ya? Belim koptu. Değiştireceğim. Hatırlıyor musunuz? Şunları çok ucuz almıştım BİM'den. İşte. Tamam oğlum, birazcık bekle. Tamam. Şu mutfak örtülerim. Bir tanesi daha sayalım. Şöyle.
Aa, su bardağı almışım. Şu Lav'ın şu seriden. Güzel. Bunları koyayım yıkansın. Hiç. Yine su bardağı almışım. Keşke şundan bir takım daha alsaydım. Renkleri çok güzelmiş. Bulurum ama aynısından var. Tamam bir tane. Biraz sabırlı olur musun? Gerçi bunlar makinede çıkar mı emin değilim. Bu da su bardağı. Süper. Ben de su bardağı alacaktım yok diye. Varmış yani. Tamam bir tane. Tamam sevgilim benim. Evet, sıkıldın biliyorum. Alacağım şimdi seni. Bu ne? Kurutma makinemiz. Murat almıştı bunu. Banyoya gidecek. Bu neymiş? Ha, şey, masa örtüsü almışım. Çok güzel. İşime yarar. Bunu nereye koyabilirim? Bunu dolaplardan birine koyayım. Buraya koymayayım. Bunlar havlularım. Ayak havlusu, el havlusu. Havlu çok getirmişim yani. Ne yapacaksam bu kadar havluyu bilmiyorum. Şimdi fayanslarımı koydular. Ee, ders yapacaklarmış, dökeceklermiş, bir şeyler yapacaklarmış. Bir gün boyunca buraya girmiyoruz. Burası böyle kuruyacak. Çok güzel oldu. Harika oldu fayanslarım. Değil mi? Sen de mi merak ettin? Sen de mi merak ettin? Alo. Heyecana bak. Şimdi mutfağı biraz, salonu biraz toparladım. Ee, televizyon için televizyonu kurmaya servis geliyormuş. Ee, o gelene kadar o, o da ortadan kalkacak. İyi oldu.
Yarın artık her yeri süpürür silerim. Bugün, e, bugün daha çok böyle yerleştiriyorum. Bu yatağı da bir yerleştireyim şimdilik. Öylesine yani. Yoksa nevresim falan sermem gerekiyor da şu anda sermeyeceğim. Şunu alabiliriz artık. Eralp gitti. Ne düştü? Ha. Şuraya koyayım da. Şöyle. Ya da şöyle. Tata, nasıl görünüyor? Allah. Bakayım. Çok güzel oldu. <laughs> Şu onları oradan kaldıracağım. Çok minnoş oldu. Dolabı Sevil annemden getirdim. Yatak odasındaydı. Alır mısın dedi. Alırım dedim, hani olsun, idare eder bize. Kulpları e, bir değişeceğim. E, bunun da ölçüsünü almamız gerekiyor. Çünkü bunlar paslanmış. Kulplarını değiştireceğim. İdare eder diye düşündüm. E, yine tabure yok. Yine üstleri silemiyorum. Acilen tabure almam gerek. Şöyle şöyle üstleri şöyle. Şimdi bazanın içini bir sileceğim. Ay, böcekler çok fena ya. Buraya her yere kesinlikle kırılmıyor. Kesinlikle sineklik falan takmamız gerekiyor. Gerçekten çok fena yağ akmış. Dur sileyim. Erak mı ya? Çocukla zor oluyor işte böyle çocuğu getirince. Ama yapacak bir şeyim yok. İdare edeceğiz.
Evet, şimdilik yatağa serdim. Çarşaf ve alez yok fark ettiyseniz. Artık e, bir dahaki gelişimizde alıp onları da geleceğim. E, tekrardan zaten yıkanır, tekrardan şey yapılır. Şimdilik böyle bir yerleştirmek istedim, görmek istedim. Bu hediye gelmişti firmadan, biliyorsunuz oradan yastık yorgan seti almıştım. Hediye bunu yollamışlar sağ olsunlar, çok da güzelmiş. E, ama çok güzel oldu. Bu arada bunları da evden getirdim, bu fonlarımı. Salondaki fonlarımı hatırladınız mı? Onları evden getirdim ama burasının boyu bayağı büyükmüş. Bakın çok <laughs> kısa kaldı ama idare ediyoruz işte, şimdilik idare eder diye düşünüyorum. Şimdi şuraya da bir toparlayayım. Artık en son süpürüp sileceğim ve çıkacağım. Aşırı beğendiğim şeyin, avizenin aydınlattığı yere bakın. Kendine bile faydası yok. Şu <laughs> Murat diyor ki sorgu lambası gibi. Baksanıza sadece şu alanı aydınlatıyor. Olmadı mı ya? Ama tipi çok güzel oldu. Baksanıza ya. Şimdi bu sedir de gelecek. Bunun şeyini, yüzünü değiştireceğim. Bu da gelecek oraya. Masa sandalye falan çok güzel olacak tipi mipi ama <laughs> şey olarak olmadı yani. Hiç aydınlatmadı. <laughs> Televizyonumuz da geldi. Şöyle göstereyim size. Gayet güzel. Buraları şimdi bu, birazdan toparlayacağım. Şu banyoyu falan toparlayacağım. Murat ısrarla şunları kaldırmayacağını söylüyor. Lazım oluyormuş. Ee, o yüzden şu yerleri merleri bir ayarlayayım. Kovaları movaları. Şöyle yerlerde. Evi bir toparlayalım. Süpürüp silip gidelim artık. Tabii şey yok şunun. Uyduyla. Müzik aç dedi Murat. Evet, şöyle göstereyim. Bu dediğim gibi e, balkona gidecek. <laughs> Önce balkondan başlayacağım. Müthiş ışığımızla size. Hiç olmadı ya. Of, neyse. Moral bozmak yok. Ee, saçaklarını kısaltabilirim ama o zaman çirkin durur. Azaltabiliriz dedi Murat. Onu bir deneyeceğiz. Olmadı bir şeyler yapacağız. Niye kapanmadı?
Biraz
Heh. Sonra şu ünitemi çok beğendim. Çok güzel durdu buraya. Bunu oraya alacağım. Bunun önüne bir tane tabii şu minderi değiştireceğim. Altındaki etnik desenli bir minder vardı. Onu değiştireceğim. Böyle bu renklerde bir e, minder alacağım. E, önüne masa güzel olacak. Halı. Murat halı e, biz halıyı bir deneyelim mi? Bir halıyı getirsene, balkon halısını. Bir halı aldık.
Halı mı aldık mı?
Aha. Özgür'ün odasında dolabın yanında e, kahverengi halı. E, koltuğumuz böyle. Of, da yaktık. Bu çok işe yaradı bu arada. Şöyle burada anahtarlıklar falan var. Onları götüreceğiz. Mutfağı biliyorsunuz zaten, artık sürekli mutfağı göstermeme gerek yok. Şu halıyı bir deneyelim bakalım. Herhalde evle ilgili son videom olur diye düşünüyorum. Çünkü daha bu saatten sonra bir şey değişmeyecek. Buraya bir balkon kapısı gelecek. Kapı açtık buraya. O ilerleyen zamanda buraya derz yapılacak. O yüzden bunu koyamadık. Ay bu çok küçük <laughs> oldu be. Bu da çok küçük oldu ya. Ne yapacağız? Bir dayımı arayayım. Bu çok küçük oldu Murat. Gerçi şöyle baktığında şurası zaten şey, buraya sedir gelecek.
Altına koymayacağım mı?
Koymana gerek yok. Gözükmeyecek zaten.
Masada oturunca yer boş mu olacak aşkım?
Masada burada oturacağım böyle.
Sedir şuraya geliyor bebeğim. Masa buraya geliyor. Orada oturanlar ne, neye basacak?
Ya basmasın, hoş gözükmüyor. <laughs> Bana Yaz, yazık, yazın yani. Ya ama çok küçük oldu.
Yok bu çok küçük aşkım. Şu metreyi bir getirebilir misin bana?
Çok küçük oldu gerçekten. Bir de bir şey söyleyeceğim. Acaba şöyle mi alsak? Böyle mi alsak? Şunu bir çevirsene ya.
Sığmaz.
Bir çevirsen.
Sığmaz.
Sığdı. Yani bundan bir tane daha böyle olması lazım. Değil mi?
Hayır hayır olur mu aşkım? Ölçüsünü alacağız.
Hayır, ayrı ayrı değil ya.
Tamam, ölçüsünü alacağız.
Hani
Genişlik boy söyleyeceğiz. Dayın yapacak. Getirsen metreyi ben sana söyleyeceğim şimdi.
tamam. Götüreyim, götüreyim. Ya giriş halısı da çok küçük oldu biliyor musunuz? Onu da saracağım. Dayım dedi ki istersen getir ama hani onun deseni, ön deseni kaybolur. Bir şey fark etmez dedi hani. Ben de yok o zaman dedim ama bir, bir bakacağım ya. Onu da götüreyim geri olmadan.
Yani şuraya kadar gitmesi lazım halı.
Murat çok oluyor ya. Kaç bu?
Ya iki buçuk desen şuraya kadar gelse.
Hayır, biraz daha küçült. iki metre ya bence.
Yani şuna gitsin o zaman, şuna. Heh.
E zaten ondaydı.
iki metre.
Yine böyle olacak değil mi?
En az iki.
Bunun gibi yatay.
En az iki metre.
ikiye iki işte.
ikiye iki değil.
O hepten de sıfırlama orayı. Onun, onun yeri iyi şu an. Evet.
ikiye bir yetmiş. ikiye bir yetmiş. O zaman nasıl olur?
Tam dayım var.
Dediğim gibi şuraya gelir.
Evet. Bu ikiye bir yetmiş. Bir de bak fotoğrafını çekeyim, olmadı.
Şuraya gelir. ikiye bak şu kadar olur ama bak gözünde canlandır. Bunun boyuyla aynı olur. Bu bir yetmiş. Bu yani şu kadar büyür. Şu kadar.
Peki sence sediri böyle koysak nasıl olur?
Kombi olacak ya orada.
Yanında değil mi?
Arkasında.
Hayır, böyle değil. Böyle. Şuraya kadar.
Kombi arkasında.
Şuradan şuraya kadar kom.
Ha kombi ha olur.
Çirkin mi durur? Ama bu sefer önüne, önüne evet.
Yok, o zaman bunu böyle koyman lazım.
Öyle koyarsam da aynı ölçü mü olur halı?
Bu kaçtı? bir seksen.
Bu bir doksan falan.
Bu halı bir yetmiş. Küçük.
Olsun, bir şey olmaz o kadardan ya.
Ha, öyle olur.
Buraya koyalım. Burayı böyle yığdım arkadaşlar. Çünkü sürekli bir şeyler çıkartıp duruyor. Kaldırmama da izin vermiyor. Ben de bir şey demedim. Şimdilik oturacağım zaman kaldırırız artık. Şunu şöyle koyalım.
Şu gidecek.
Hı.
Bu
Baby Journey'i de alsana Murat.
koridor halısı.
Koridor halısını bir ser. Ne oldu? Koridor halısını da bir serelim aşkım. Bu burada olmadı. Bunu yatak odasına.
Bu da çok kısa ya.
Yok yok. Bu halı da böyle oldu. Bir kalk hayatım bir. Yani aslında çok şey olmamış.
Bu çok kötü değil, evet. Bu, bu kalsın ya.
Yani bu boydan boy halı olmasın zaten.
Evet, bu kalsın. Bu güzel olmuş.
Şuradan giriş. Yani bir tık daha uzun olsaydı olurmuş ama olmasa da olur bence.
Bence iyi ya.
İyi mi diyorsun?
Yani şuraya kadar gelse çok iyiydi şuraya.
Aşkım biz bunu da götürelim. Şu kapının oradan başlasın. Sonra burayı gösterdim böyle. Burası biraz dağınık oldu. Burası da böyle. Şimdi dayımı arıyoruz. Şu halılar olmadı yani getirdik. Anneme geldik şimdi yemeğe.
Döndüm anne.
Akşam hem de Özgüdür'ü almaya. Oradaydı. Anneannedeydi. Nasıl geçti Özgüdür'ü anlat. Şu televizyonu bir kapatsaydınız. Nasıl geçti iki gün?
Alttan düğmeye basar mısın? Alttan düğmeye basar mısın? Çok güzel geçti.
Nasıl geçti baba?
Çok güzel. Biz mutluyduk. Gayet memnunduk. Hiçbir sıkıntı yaşamadık.
Akıllı mıydı kızım?
Gayet akıllıydı.
Çok akıllı. Maşallah.
İstersen akıllı olma yani. Baba dedesinin yanında yani. Sen nasıl büyüklerin yanına gidiyorduysan o da gidiyor. Aha. Güzel geldi.
İyi, çok sevindim.
Bak hamsiye bak. Hı.
Şimdi babam balık yapmış şöyle. Annem de tarhana çorbası. Soba yanıyor. Çok güzelmiş burası ya.
Evet, hiç o yüzden gitmek istemiyorum.
Ay harika bir ortam.
Sıcak.
Ha, harika bir
Bir de sıcaklığı var ya, o kadar güzel ki.
Benim taklidimi mi
Nasıl harika o.
Anne ama burada
yaptın?
Harika bir ortam.
yağmur yağdı.
Ne zaman?
Yağdı ya.
Daha güzel.
Ha, o çiseledi.
Azıcık yağdı.
Evet. Az yağdı geçti.
Ama ben yağmur yağarken bahçeye gittim.
<gasps> Ne kadar ıslandın mı?
Yani dışarı gittim. Çok azıcık yağıyordu. Hiç ıslanmadım. Dedeme gel dedim, ıslak değil dedi. Çok da yağmur yağmıyor dedim, gelmedi.
Korktu mu?
Islanacak diye korktu.
Hı?
Afiyet olsun. Ne yaptı?
Dı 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 dı.
Nasıl mutlu?
Cumartesi döneriz ya.
Pazartesi okul var.
Hı hı.
Bu ne, bu ne? Çok özledim seni Eren. Oo, dobiş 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 de dobi.
Kesinize bereket.
Anne bak şimdi. <laughs>
Düşecek.
Bir tut kızım gidiyor yani.
Düş.
Tutsun.
Hayır bak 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 şimdi ne yapıyorsun? Şimdi <laughs> mandalina.
Babam buna ne diyor biliyor musun? Portakal. <laughs> Mandalina.
Babam şöyle fındık ezmesi yaptırmış bir yerde. Tadı var ya harika. İçinde de şeker yok. yüzde yüz doğal olmuş. Harika. En büyük şişesi neyse biz onu alacağız anne, haberin olsun.
Bak burada en büyük şey var.
Yok o, o çok fazla. Onu ziyan ederiz. Aa, yok o, onu ziyan ederiz.
Niye? O zaman bu var.
Şu yok, şunu alalım biz. Bize en iyisi bu.
Hangisi? Kızım bu çok küçük.
Bunu biz bitirirsek isterim bir tane daha.
Tamam.
Böyle fındık e, ezmesi.
Bunda, e, bunda Ezgi
Ezgi bitirebilir mi onu anne ikisi?
ya da şunu.
Yani. Zaten biterse alırız yine.
Aha.
Böyle annem şimdi çayı kuzinede yaptı.
Alır mısın onu? Çabuk şımarma.
Şurada çayımız oluyor. Ela Pişko burada. Ne?
Anne şunu kaldırır mısın?
Neyi bebeğim?
Şu.
Kaldırırım. Nasıl Murat?
Oh,
Babama yapmadın mı?
İstemedim.
Sıcaktan Eralp'in yanaklara bakın. <laughs> Çok mutsuz. Oğlum. Gel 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 tamam.
Verin bana. Verin bana, bana verin.
Sen de de mutsuz.
İlk defa Eralp'in yanaklarını kırmızı gördüm.
Bak.
Oğlum. Akşam oldu, biz Hemşin'den geldik. Bu arada herkes burada, ablamlar da geldi. Şimdi ablamlarla birlikte tatlı yemeğe gidiyoruz. Bir tane wafflecı varmış. Oraya gideceğiz ama ne yiyeceğiz bilmiyorum. Murat nerede? Dondum. Yorucu ya, yorucu ama güzel. Yoğun geçiyor. Boş. Evet, Toki'ye geldik artık. Ee, bu gece Toki'de kalacağız. Videoyu da kapatıyorum. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.